Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. 6 saatlik WhatsApp, Instagram ve Facebook kesintisinden sonra yeni flash açıklamalar, iddialar gündeme gelmiş durumda. ABD'de yapılan bir araştırma Güneş'te yaşanabilecek patlamalar veya fırtınaların dünyadaki internetin günlerce kesilmesine neden olabileceğini ifade etti. Yapılan açıklamaya göre dünya henüz koronavirüsü atlatamamışken ABD'den yeni bir uyarı geldi. ABD'nin önce gelen eğitim kurumlarından California Üniversitesi'nde görev yapan bilişim uzmanı Jyothi, gezegenimizin küresel internet kesintisi tehdidi ile karşı karşıya olduğunu duyurdu. Güneş'te yaşanabilecek patlamalar veya fırtınaların böyle bir etkisi olabileceğinin altını çizen Jyothi, bu durumu en yakın zaman içerisinde yaşayabileceğimiz aşikardır ifadelerine yer verdi. İngiliz gazetesinde yer alan habere göre önümüzdeki yıllar içerisinde tüm dünyadaki internetin kesilmesine neden olabilecek büyüklükte bir patlama veya fırtınanın meydana gelme olasılığı yüksek dedi. Habere göre bu tip patlamalar sonrası ortaya çıkan iyonize parçalar ve elektromanyetik dalgalanmalar gezegenimizin manyetik alanda bozulmalarına yol açılabilecek kapasitede maalesef dedi. Dünyanın manyetik alanında yaşanacak bozulmaların ise direkt olarak elektronik cihazları etkileyebileceği ifade ediliyor. Yapılan açıklamalarda 1859 yılında, yani günümüzden 162 yıl önce gezegenin benzer bir durum ile karşılaştığını anımsatan uzmanlar o dönem Avrupa ve Kuzey Amerika'daki telegraf ağlarının ciddi bir şekilde etkilendiğinin de altını çizdi. Aynı olay gerçekleşmişti. O zaman telegraflar vardı. Bu ağlar ciddi şekilde etkilenmişti açıklamalarına yer verdiler. 162 yıl önce yaşanan bu durumun oldukça büyük bir iletişim krizine yol açtığı, neredeyse her şeyin internet üzerinden yapıldığı günümüzde ise bu tehdit daha da büyük açıklaması geldi. Uzmanlar bu durumu kabus senaryosu olarak nitelendirirken, zira küresel internetin günlerce kesilmesi demek 10 milyarlarca dolarlık zarar anlamına geldiği de ifade ediliyor. Ayrıca bu durumun GPRS sistemlerinin devre dışı kalmasına ve geniş ölçekli elektrik kesintilerine de yol açabileceği açıklanmış durumda. Önümüzdeki günlerde meydana gelebilecek olaylarla, kesintilerle, internet kesintileriyle alakalı, hatta elektrik kesintileriyle alakalı yapılan açıklamalara göre ABD tarafından. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.